Kaydı aç. <laughs> Kaydı aç.
Tamam aga. Aga dur. Kime ulti at biliyor musun?
Bekle gidelim gelirim.
Gel. Dur. Kai'Sa'ya ulti atsana kanka. Allah aşkına Kai'Sa'ya ulti at at at.
Kayısı ulti atma. At kuleye ulti at. At kuleye at ultiyi.
Kuleye ulti at. Kuleye kuleye. Kuleye ulti at.
Kuleye at ultiyi.
Sabah L P geçiyor. Altıma edeceğim ama. Anıl dur dur. Kova- Anıl gel gel. Dans dans. Anıl. Kontrol toteminin orada dur. Dur dur Yone'yi baitle. Yone'yi kaçır bizi. Yone'yi. Vurma bilo. Yone'ye git Yone'ye. <laughs>
<laughs> Ya oğlum portal atsaydık keşke oğlum. Portal, portal atsaydın. <chuckles> Harbi. Benim ödevim var, benim ödevim var.
F F atsana mal her şey.
Oğlum ne izin ediyorsun lan?
Bu lidere bizi bir anlatacak var ya. Cigara çar borçlu olacağız. Anıl tamam oyundan çık ama oynama daha fazla. Videoyu atsana.